Babalar Günü geldi çattı. Tarif benden, kahvaltı sizden. Soğanlı, patatesli, bol sucuklu bir omlet tarifi vereceğim. Sucuk tercihim de illaki Pınar Kasap Sucuk. Tavanın altını açtım, soğanları doğruyorum. Tabanı kaplayacak kadar zeytinyağı, soğanlar içeri. Ve biraz tuz. Bravo. Soğanlar yumuşarken patatesleri küp küp doğruyorum. Soğanlar güzelce renk aldılar, patatesler tavaya. Biraz tuzluyorum. Şöyle bir karıştıralım. Kapağını kapatıyorum. Altını kısacağım. Patatesler yumuşayana kadar pişecek. Hemen yumurtalarımı da çırpıyorum. Önce yumurtalar. Şöyle hafifçe sallıyorum. Koyulaşmayı gördükten sonra biraz kaşar peyniri. Sıra geldi bu omlete asıl tadını verecek olan Pınar İllaki Kasap Sucuğa. Bu sucukta en sevdiğim özellik baharat karışımı sayesinde gerçekten bir kasap sucuğu deneyimi yaşatıyor. Altını kısıyorum, kapağını kapattım. Piştikten sonra servis. Üzerine biraz labne, biraz maydanoz. Şu sunum bile yeterli ama bir tadına bakacağım. Hmm. Hmm. Bu omleti yiyen babalar gerçekten çok şanslı. Karamelize soğan, yumuşacık patates ve baharat dengesiyle illaki Pınar Kasap Sucuk. Bu sucuğu Pınar Online'dan sipariş edebilirsiniz.